Ya bu sokarım şimdi sana.
Sağ, sağ arkadaşlar, bugün bu otistikle video çekiyoruz. <laughs> Aga konuş artık. Şu ekranı.
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor.
Aga ekranını kapat. Bilgisayar çöküyor. Evet arkadaşlar, bugün e, boktan bir oyun oynayacağız. Severseniz yaramayın. <clears throat>
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor.
Tamam, tutmasın aga. Şimdi e,
Koydumun interneti çok yavaş çalışıyor.
koydum oyunu yüklendi.
Aa.
Ben bu otistikle niye video çekiyorum ya?
Yüklenme bir şey yok. Motherfucker.
What the fuck? Kanka ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün Blackout gireceğiz. Oyun ne diyorsanız zombi öldürmece. Değil mi? Değil mi otistik?
Sesin gelmiyor ya.
Geliyor o.
Hı hı. Ne demek? Ne demez?
Şimdi bu o bu oyun girecekse artık. Ve girdi. Oh yeah. Motherfucker. Oh yeah. Neredesin dostum? Dostum neredesin? Bilgisayar çöküyor dostum.
Yüklenmedi o.
Dostum. Dostum neredesin? Heh, geldin dostum.
Yükleniyor. Şimdi yüklenmeye başladı.
Dostum ben Brawler'ım. Dostum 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 seni döveceğim dostum. Eee gılı gılı. Aga ben zombilerle savaşmaya başlayacağım. Hadi gel. Dıdı dıdı. Ee,
Ben neyim?
ben yumruğum kanka. Gel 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 ama. Tak tak tak. Neredesiniz lan?
Aktı diyor. Allah Allah, ne aktı acaba?
Neredesiniz? Tak diye çakacağım size.
Lan benim silahım yok. Heh, şimdi elimde aldım.
Bilgisayar çöküyor oğlum.
Motherfucker bitch.
Bilgisayar çöküyor.
Benim de aynı.
Kanka senin bilgisayarım. Kanka arkana bak ama. Geldim. Amına koy. Ölün lan. Silah geç, silah geç. Amına koyayım, amına koyayım. Ölün lan. Bilgisayar da on F P S.
Ben bak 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 bak. Hayatta kal.
Bilgisayar çöküyor.
Elini yüzünü sikeyim senin ben çocuk.
Kanka bilgisayar çöküyor.
B B benim burada ötüm bacağım ayrı oynadım. Mermisi var mı bunun?
Bilgisayar çöküyor, bilgisayar.
Mermisi yok. Bir R çekiyorum bir saniye.
Kanka sonsuz mermi.
Benim de çekiyor ben.
Kanka sonsuz mermi. Kanka bilgisayar çöküyor.
Ananı satayım adam.
Bilgisayar çöküyor.
Aa, tutsana şunları.
Bilgisayar çökerken ben sana nasıl yardımcı olacağım? Aa, what the fuck.
Shit.
Of.
Ben yumruk olacağım ya. Haydi. Stop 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 stop.
Ben atacağım.
Bilgisayar çöküyor. Oh my god, oh my god. Oh my god, bilgisayar çöküyor aga. Aga bilgisayar on F P S. Hmm. Bilgisayar nasıl on F P S?
Bak of ya.
Ak ya. Bilgisayar dondu. Aga.
Ha.
Bilgisayar dondu. Oh shit.
Dayan biraz daha Spark.
Aga bu bilgisayar niye kasıyor?
Geliyorlar geliyorlar, dikkat et.
O B S yüzünden. Hadi şunları öldürelim ya. Aga bilgisayar yerine geldi sonunda. Siko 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 siko. Dur bakayım kayıt alıyor mu? Kayıt alıyor, alıyoruz.
Yani yukarıda çok değişik bir fantezi var bu arada.
Geldim. Aga geldiler. Ölün ölün. Oh shit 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 shit. Ya mermi yükle. Lan mermi yükle. Fuck. Mermi yüklemiyor o evladı.
Sokup ben aha mağaza.
Gel aga şuradan mermi alacağız. Ay ne mermisi lan, silah alabiliyoruz galiba.
Mermi sınıfı değil mi? O eller geliyor, o eller geliyor, o eller geliyor, o eller geliyor.
Gelmiyor lan. Aga çıkmaz yol.
Oğlum ne uzak yolmuş ya. Ya senin elini, ayağını, kolunu, bacağını
<laughs>
gözüne sokayım sen.
Dur yanlış yol.
Benim senin sabır amına koyayım, sabır ya.
Geldik hadi.
Yürüsene sikik.
Koşmuyor bu evladı.
Ben gidiyorum valla.
O evladı koşmuyor ki.
Stamina bitti. Stamina bitti ondandır geri zeka.
Ben iki saattir koşuyorum burada.
Mermim de yok ha.
Ya ne uzakmış lan bu da.
Kanser etti amına koyayım. Dur ben bir V R çekiyorum.
Mağazaya e e
Şekil yapayım o zaman. Oo yönet diyor. Ne yapacağım şimdi? Ne alacağım buradan?
Ha bende hiçbir şey açılmıyor.
Ben G on sekiz alıyorum bir tık. Para yetmiyor ki hiçbir silah.
Kanka bende açılmıyor mağaza.
Kanka elindeki silahı bırak öyle sıkacaksın şey yapacaksın.
Aga ben alam. Kanka çık şuradan, ben de alacağım. Benim zaten silahım kötü.
Bekle.
Ya çık çık.
Al götünü siktiğim al.
Aga girmiyor mağazaya.
Bak ben dürbün taktım.
Mağazaya girmiyor.
Bak üstünde işaret var.
Girsene de.
E'ye bas. E'ye bas. Mağazada E'ye bas.
Tıklıyorum olmuyor.
F'ye bas. F'ye bas.
Tıklıyorum. Bak tıklıyorum.
Sokarım şimdi senin mağazana. Gel lan buraya bak.
Ya tıklıyorum.
Hadi hızlı ol. Dik gibi. Motherfucker bitch.
Ha kanka benim dükkanım değilmiş lan burası, o yüzden. Kendi dükkanım buradaymış.
Seninki burasıymış. Tamam. Kafanız.
Benim param nerede?
Kanka ben gidiyorum. Paran sol üstte mi sağ üstte mi? Orada ben siktirip gidiyorum. Geldim geldim vallahi.
Ben daha çok adam öldürmem lazımmış. Ben de geliyorum.
Saksocu zom- zombiler geliyor. Saksocu zombiler. Siktir.
Aa ne yapacağız?
Geliyorlar ha.
Biliyorum.
Ben geldim bizim.
Ben daha gelmedim.
Ananı satayım. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Aa geldi. Hoylar geldi. Ha. Gel gel.
Gel de çıkalım şuradan.
Aman ha. Ölün lan. Yumrukla dalacağım lan.
Tabanca bayağı.
Aga ben bir yumrukla dalıyorum adamlara var ya.
Gerizekalı neredesin?
Tamam dedim.
Ben acil çıkıştayım aga.
Ya biraz yardım etsin. Kötü olmayacak.
Ben oğlum öldürüyorum ki.
Hadi.
Geldim geldim.
Aşağıda burada benim belamı.
Aga geldim.
Of. Elini kolumu seni götüne sokayım. Burada beni siktiler ama.
Bir şey olmaz.
Ne dediler oğlum içime içime. Bak o biçler neredesiniz?
Aha. Hadi bakalım.
Motherfucker boy. Geliyor geliyor geliyor.
Arka. Ay. Öldür öldür. Aga ben bir vuruyorum var ya.
Motherfucker. Oy manzaraya gel kanka.
Bakayım. Ama bizim base bura.
Lan. Tamam vurdum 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 vurdum. Geliyorlar bu arada. Kanka sen arkayı kolla ben önü.
Tamam.
Sana arkayı kolla dedim değil mi?
Oğlum arkamı kollasana.
Arkanı kolluyorum canım arkadaşım.
E, a, geldi adam bana vurdu.
Yürü mağazaya gidelim.
Mağaza mağaza.
Fark etmedim seni. Oo lan bende bir, bir şey var la. Ha bende tamir ki- kiti var ha.
Tamam.
Tamir kiti var bende. Sabır amına koyayım. Ne uzak yerdeymiş ya.
Harbi ya.
Ben geldim.
Ben gidiyorum hala.
Tamir etki güç güçleri diyor. Ne bu? Hele şükür. Gel gel gel.
Geliyorum.
Benim M yirmi dördün mermisi bitti ha.
Benim oğlum sonsuz mermi.
Benim lan. Hiç gidiyor. Hah.
Ne yapsam?
Güvenlik.
Param kaç?
Lans. Ben ara biriktiriyorum da saat.
Ay. Ben bir tane silah aldım.
Ben modifiye yapıyorum silahı.
Tamam.
Yok amına koyayım. Modifiye. Dur siktir et. Bana.
Aa bunun mermisi var lan.
Kanka ben bu arada oy bende artık lazer var be. Hey maşallah silah.
Güzel.
Seninki diğer tarafta. Spastik gerizekalı. Seninki burada burada. Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Gel peşimden.
Oğlum nerede lan çıkış?
Aram nereye gidiyorsun be?
Çıkış nerede?
Dur bekle bakayım. Gel buraya gel. Bak. Ananı satayım.
Oldu.
Aa. Değil mi? Kanka bak. Şunlara basma sakın ha. Ananı satayım.
Ne?
Basma sen bak. Sana basma dedim değil mi?
Bir şey olmaz.
Basma basma geçme oraya.
Aga orayı sen bak ben oraya silah aldım.
Bok bakıyorsun.
Ben buraya bak.
Gel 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 gel. Geç buraya. Arkaya baksana oğlum.
Tamam tamam, arka bende.
Bakıyorlar ha. Bak bak arkası falan var.
Ya bekle, ben yumrukla girişeceğim. Aga fena öldürdüm lan yumrukla.
Gördüm.
Yumruk fena.
Koydum buraya mı? Kanka sal sal gelsin sal gelsin. Sal gelsin buraya gel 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 gel.
Geldi aga arkadan.
Mermi yok mermi yok.
Aga benim yumruk neymiş ya? Aga benim yumruğum çok güçlü değil mi? Tek atıyorum lan adama.
Çekil oradan çekil oradan çekil.
Geliyorlar.
Etrafımızı sarıyorum ben.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Gerizekalı çekil dedim.
Ya çekil şuradan.
Oradan satayım ben.
Oo çok fena. Canım gitti.
Hadi hadi.
Oradan değil.
Fark ettim. Kanka
Ha.
ben gece görüş gözlüğü aldım ha.
Ne?
Gece görüş gözlüğü aldım ben.
Tamam. Ben bir tane daha silah aldım. Üç silahım var aga.
Bir de kit aldım bir tane. Soda, konserve, enerji içeceği.
Oy Deagle. otuz iki mermisi var bunun.
Hendek bıçağı
Aga mermi bitince ne yapacağım?
şey koyuyorum. Bilmiyorum.
Benim yumruğum var aga.
Bak bana.
Suratıma bak suratıma. Ben bunu kullanamam.
Nerede o?
Elimde de.
Aga mağazalara artık geçelim mi?
Boşu boşuna bir şey aldım biliyor musun?
Aga mağazalara artık geçeyim mi?
Oğlum oğlum oğlum.
O yani geçelim mi? Saniyeyi beklemeyelim.
Geçelim. Ne bacınız. Ben bir kit dönüyorum.
Tamam. Aga bölge istasyonu gel.
Motherfucker.
Gel. Aha.
Sen
Aga burayı koruyacağız.
motherfucker. Kanka ben bir kit dönüyorum.
Ha. Ha.
Şunu iç, şunu iç, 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 iç. Çekil oradan, çekil, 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 çekil.
Vallahi yumrukla adamları öldürüyorum.
Ya gerizekalı. Sardım ben bunun etrafını iyice.
Ha.
Beyler hocam farklı ama.
Mağaza oy ver gitmemek için. Ha, koru. Buraları kapat kanka. Geldiler. Bunu koru kanka. Görün. Güzel.
Dinlen diyor.
Dinlenelim. Aga her yere şey yap. Sen çukur yiyeyim ben de.
Hop. Hadi bakalım.
Çekil oradan.
Ben buraya bakıyorum.
Arka bende.
Geldiler.
Şimdi verdi.
İşte. Geldim. Çaktım. Evet. Büyük fırtına. O bitti aga.
Canım bitti benim.
Yeni tehditler geliyor aga. Evet.
Ben bir kit alacağım.
Oy.
Çok manyak bir şey, bir şeyler aldım ben bu arada.
Harbi.
Silah musluğu falan.
Ne diyor?
Heh, boss geliyor.
Aa.
Fırtınaymış lan boss değil.
Aa.
Ama ne fırtınası?
Ya. Boss fırtınası.
Çok gözünde ya gerizekalı kör.
Aga yumrukla dal.
Lan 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 lan.
Çok siktir olmuş zombi. Ne oluyor? Kaç lan?
Yanlış sattım ben zehirlendim ben. Kötü ben zehirlendim. Koru beni.
Koruyorum.
Cumburlop diye bir şey yuttum. Çok kanser bir şeymiş. Kim satayım?
Öleceğim. Canım çok az.
Halledersin.
Yardım yardım, otuz bir canım var.
Kanka sana kit verebilir miyim? Ya, kitim yok lanet olsun.
Ver acil acil.
Geliyor geliyor geliyor.
Canım az kanka.
Kitim yok kitim yok kitim yok.
Öleceğim. Öldüm. Ç- beni şey yap.
Yalan yok.
Kanka beni şey yap. Aa sıçtık. Evet kanka sıçtık. Evet ne yapacağız aga?
Hay motherfucker ya.
Video kaç kadar dakika olmuş lan?
Bilmiyorum.
Kanka yirmi dört dakika olmuş lan video. Helal bize.
Bir el daha bir, bir el daha gireceğiz.
Arkadaşlar bence burada bitirelim.
O zaman bye. Hadi S G S G.
Kanka ben karakterimi reset attırdım. Sen de bas afiyet.